Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah rızası için yapılan işe salih amel diyoruz. Sadaka vermekten, anaya babaya hizmet etmeye, namaz kılmaya kadar bütün işler salih işte. Bir yerde bir ağaç dikip Allah rızası için onu büyütmek de salih bir ameldir yerine göre. Peki bir insan salih ameli hayatı boyunca sürekli yapmak, Salih işlerde süreklilik, istikrar kazanmak için nelere dikkat etmesi lazım? Birincisi ve en önemlisi abartılı giriş yapmamak lazım. Bütün vadiyi ağaç dikeceğim deyip 100 milyon ağaç dikme projesi olarak yola çıkma. Yani itidalli ol, kendi kapasiteni iyi bil yapılması gereken işle senin kapasiten ve imkanın arasında bir denge kur. Üç tane ağaç dikerim buna gücüm yetiyor bil. Bütün çölleri ağaçla kaplama gibi bir ideal planlayıp sonunda çökeceğin işe baştan çökeceğin belli olan bir işe girmemiş ol. İkincisi olarak da başladığın mesela işte anana babana hizmet ediyorsun her haftada bir gidiyorsun misal olarak onu verelim. Bir hafta acil bir iş çıktı gidemedin. Onu telafi et. Ya nasıl farz namazların kazasını yapıyorsun? Salih bir iş olarak yaptığın işi de bir sebeple aksatınca onun telafisini yap. Böylece nefsin nasıl olsa bu bunu yapacak diye ciddiyete ve disipline alışmış olsun. Şeytan seninle uğraşırken bu er geç bunu yapacak bunu bilsin. Yani kendini başlattığını muhakkak sürdürür ciddiyetine hazırlamış ol. Ve bir başka yardımcı öge de çevre çok önemli. Fasit işler yapanların arasında salih iş yapamazsın. Kafirlerin arasında iman tohumunu yeşertemeyeceğin gibi her işi boş ve batıl olanlar ya da senin arkadaşların böyle olduğu sürece herhangi bir gelişme olmaz. Bir gün bir konuşursun öbür gün unutursun Allah muhafaza buyursun. Ve bir başka sebep de yardımcı unsur da dua edeceksin Allah'tan yardım isteyeceksin. Çünkü salih amel yapmak bir kulluk çeşididir. Kullukta Allah'tan yardım istemediğin sürece ben yaparım der gibi bir uslupla uzun soluklu olamazsın. Ve yapacağın işlerde öncelikli sonra da önemli sonra da iyi olur diyeceğin kategorilere ayırarak iş yap. Annenin babanın hizmetini yapmak salih bir iştir. Bir arkadaş ziyaret etmekte salih bir iştir. Bir hasta ziyaret etmekte salih bir iştir. Ana baba önceliklidir. Arkadaş ziyareti gerekli bir iştir. Salih bir Müslüman için hasta ziyareti ikinci derecede yani önemlidir. Öncelikliler, önemliler, gerekliler. Gerek size zaten bulaşmayacaksın sen. Böyle bir sıralama yaparsan iş kaosu yaşamazsın. Bunalmazsın. İstikrarın ve sürekliliğin daha uzun olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.